Bizim mekana gidiyoruz değil mi? Selinler de bu gece orada olacakmış.
İnanamıyorum sana Kerem ya. Yani ciddi olamazsın. Sen hala bu Selin denilen kızla görüşüyor musun? Sana daha kaç defa söyleyeceğim. O kız sadece para peşinde.
Ya yapma Yeşim ya. Kız zaten zengin. Hem benim olmayan parayı ne yapsın?
Peki Keremciğim. Hadi sen takıl, görüşürüz.
Bir dakika ya, beraber gitmiyor muyuz?
Benim başka bir işim var Kerem. Hadi iyi eğlenceler sana, görüşürüz.
Ya öf.
İyi geceler.
Buyurun Yeşim Hanım, bir şey mi oldu?
Ben telefonumu unutmuşum da acaba odama çıkabilmem mümkün mü?
Siz bekleyin, ben hemen alıp geleyim.
Yok, ben halledebilirim.
Tamam o zaman, buyurun.
Teşekkür ederim.
Bulabildiniz mi telefonunuzu?
Yok çünkü odalar kilitliydi.
Evet, bazı odalar kilitli olabilir.
Peki sizde anahtar yok mu? Çünkü ben telefonum olmadan yapamam.
Maalesef kilitli odaları ne yazık ki açamıyoruz.
Mutlaka vardır bir yolu ya. Lütfen yardımcı olun.
Kuralları çiğneyemem. Sabaha kadar beklemeniz gerek. Sabah temizlikçilerle birlikte kapılar açılıyor.
Tamam, teşekkür ederim. Merhaba. Dün geceki güvenlik görevlisi burada mı acaba?
Nöbet değişimi yaptık. Sorun mu var Yeşim Hanım?
Temizlik için odalar erken açılıyormuş da benim bir an önce çalışmaya başlamam lazım. Çok işim var.
Tabii Yeşim Hanım, buyurun.
Teşekkürler.
Demek ki yeni trend bunlara Ezgi Hanım.